Merhabalar, ben Doktor Hanifi Erdoğan. Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı olarak çalışıyorum. Sizlere doku ve organ nakli ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Organ ve doku nakli bugün modern tıbbın en büyük başarılarından birisi. Kalp, karaciğer, böbrek, akciğer gibi hayati organların nakli sayesinde binlerce hasta yeniden sağlığına kavuşabiliyor. Ancak maalesef ülkemizde organ bağışı sayısı bekleyen hasta sayısının bir hayli gerisinde. Bugün sadece Türkiye'de on binlerce insan bir organ nakli beklerken yaşam mücadelesi veriyor. Oysa her birimizin alacağı küçük bir karar birden fazla hayata umut olabilir. Organ bağışı öldükten sonra organlarımızın başka hastalara nakledilmesine izin vermemiz anlamına gelir. Bu tamamen gönüllülük esasına dayanır ve bağış yapan kişinin dini, hukuki veya toplumsal hiçbir kaybı olmaz. Aksine bir insanın hayatını kurtarmak ardımızda bırakabileceğimiz en büyük iyiliklerden birisidir. Organ bağışı yapmak için sadece kimliğinizle birlikte en yakın hastaneye, İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvurabilir ya da E-Devlet üzerinden e, başvuruda bulunabilirsiniz. Unutmayın, organ bağışı sadece bir imza değil, bir yaşam armağanıdır. Bugün siz de yaşatmak için bir adım atın, organ bağışçısı olun ve hayatlara dokunun.